Arkadaşlar selamlar, Kırtasiye T V'den merhabalar. sekiz Aralık Dünya Kadınlar Günü, tekrardan Kadınlar Günü kutlu olsun arkadaşlar ve değişim başlıyor. Şok Market'te değişim başlıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz eskiden şok ekstra ürünler vardı. Eskiden diyorum, daha geçen hafta arkadaşlar şok ekstra ürünler bizlerle birlikteydi. Artık yeni bir devir başlıyor. İste gelsin birlikteliği resmen başlıyor arkadaşlar. sekiz Mart iki bin yirmi beşte Şok'tan iste gelsin ürünleriyle birlikteyiz arkadaşlar. Hemen detaylara bakacağız birlikte. İlk önce kanalımıza abone olun, bildirim zillerini açın arkadaşlar. Ve dünya markaları Şok'ta bu haftaya özel Samsung ürünleri var. Klima arkadaşlar on sekiz bin B T U'lu klima kırk beş bin lira olmuş. kırk beş bin dokuz yüz doksan dokuz. on iki bin, on iki binlik klimamız arkadaşlar yirmi altı bin dokuz yüz doksan dokuz. Mikrodalga fırınımız var dört bin yedi yüz doksan dokuz. Buzdolabı var No Frost, o da otuz bir bin sekiz yüz seksen dokuz lira arkadaşlar. Bulaşık makinesi gelmiş beş programla on sekiz bin yedi yüz doksan dokuz. No Frost buzdolabımız var beş yüz sekiz litre otuz yedi bin dört yüz doksan dokuz ve bir tane daha No Frost buzdolabımız var, o da otuz üç bin dört yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Ürünlerin satma prensibi aynı BİM'deki gibi. üç adımda mağazadan nasıl satın alırım demiş Şok Market arkadaşlar. Seçtiğiniz ürünü kasada personelimize gösteriyoruz. Aynı BİM'deki gibi. Siparişiniz personelimizle oluşturuluyor arkadaşlar. Arkadaşlarımız bize yardımcı olacaklar. Aynı BİM'deki gibi ve adresimize ürün gelecek arkadaşlar. üç ürün bu BİM'in stratejisi arkadaşlar tüm marketlere tuttu. üç adımda ürünler ayağınıza gelsin. Ayağımıza ücretsiz kargo ile gelsin. Hem de iste gelsin arkadaşlar. Kırtasiye T V'den de ayrılmayın. Artık iste gelsin zamanı. Peki diğer marketler ne yapacak? Bir atak yapacak mı? Bekleyelim görelim arkadaşlar. Görüşmek üzere.